İş deneyimin de yokmuş ki.
Çaycılık için deneyime gerek var mı?
Oho, alası gerekir hem de. İyi çaycı dediğin çayı suyu gazı boşa harcamaz. Hem sadece çayla bulaşıkla da ilgilenmez. Arada telefona bakar, müşteriyle ilgilenir. Yapabilir misin sen bunları?
Elimden geleni yaparım.
Bu olmadı işte. Alasını yaparım diyecektin. Müessesemiz özeldir. Burada elit tabakaya hizmet veririz. Belli etmek istemiyorsun ama ihtiyacın var, anladım. Neyse geç hadi bir çay demle. Biz de sevaba girmiş oluruz. Hadi hayırlı olsun.
İşe alındın mı?
Evet ama dur bakalım, daha deneyeceğiz. Ha, sigorta falan yapmam, haberin olsun. Yarın ikametgah getir. Yerini yurdunu bilelim öyle ya. Dükkan teslim edeceğiz.
İkametgah?
Ha, ikametgah. Kızım adresini, evini, yurdunu bilelim öyle değil mi? Bakma öyle, halledersin. Hadi. Kıracaksın kızım bardağı, az dikkat et.
Kusura bakmayın.
Rengi güzel. Bana bak, kaç poşet attın sen buna? Müsrifliğin lüzumu yok.
Dediğiniz kadar iki poşet koydum. Bir de kokuludan.
Aferin. Tadına bakalım.
Oh. Güzel, aferin.
Ocağı sildim, çaydanlığı da ovdum.
İyi.
Şey, ben sizden bir şey isteyecektim ama...
İste bakalım.
Biliyorum, ilk günden beni yanlış anlamayın. İhtiyacım olmasa... Aslında benim biraz para ihtiyacım var.
İşe başlayalı bir saat olmamış, istediği şeye bak. Bırak kızım her şeyi bırak. Hadi güle güle.
Lütfen beni yanlış anladınız.
Sen bana baksana sen. Ben her gün sen gibi kaç kişiyle uğraşıyorum. Bende yanlış anlayacak göz var mı?
Ben gerçekten ihtiyacım olmasa...
Cin olmadan adam çarpacak. Şuna bak ya. Ver parayı hadi eyvallah. Ondan sonra ara ki bulasın. Hadi kızım hadi. Hayırlı günler.